Evet, e, ismim Profesör Doktor Abdurrahman Necat Bilgen. E, Kütahya Dumlupınar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü Başkanıyım. Yaklaşık e, iki bin yedi yılından bu yana yüksek lisans eğitimini arkeoloji bölümünde e, gerçekleştirmekteyiz. E, aslında e, bu program bazı üniversitelerde protohistorya, prehistorya ve klasik arkeoloji ana bilim dalları ayrımında e, yapılır. Ama biz burada bu programı açarken arkeoloji üst e, alanda e, açtık programı. Bu şu anlama geliyor. Eğer siz e, mezun olduğunuz bölüme göre ya da ileride kariyer yapmak istediğiniz bölüme göre prehistorya, protohistorya ya da klasik arkeoloji alanında uzmanlaşmak istiyorsanız bunların üçünü de burada genel anlamda ön eğitimlerini alıp özellikle tez aşamasında ilgili öğretim üyeleriyle çalışarak bu bahsettiğim branşların uzmanlaşmasına doğru yönelme şansınız var. Ve ondan sonra da zaten doktora programları şu anda Türkiye'de bu dediğim ana bilim dallarına göre üniversiteler tarafından gerçekleştirilmekte. Dolayısıyla burada hangi yola doğru, hangi e, derinliğe, hangi detaya doğru gitmek istiyorsanız arkeoloji içinde bunu burada yapmanız, e, hatta bunların arasında yer değiştirmeniz, birinden diğerine geçip farklı uzmanlaşma alanlarında da çalışmanız, tezlerinizi buna göre yapmanız mümkün. Şu anda Dumlupınar Üniversitesi Lisansüstü Eğitim Enstitüsü adı altında Arkeoloji Anabilim Dalı'nda biz bu eğitimi vermeye devam edeceğiz. Ve aşağı yukarı beş altı öğretim üyemizle bu dediğim ana bilim dalları detaylarında çalışabilmek fırsatlarınız var. Biz özellikle iki bin altı iki bin yedi yıllarından itibaren Seyit Ömer Höyük'te de kazı çalışmalarına başladığımız için bizim birçok detaylı çalışmamız özellikle proto alanında, yani Seyit Ömer'in ya da klasik alanda gene Seyit Ömer'in e, konularıyla, bulgularıyla, elde ettiğimiz eserlerle ilgili olmuştu. Ama bu illa böyle olmak zorunda değil. Zaten iki bin on dört sezonundan sonra Seyitömer Höyük'teki çalışmalarımız sona erdirildiği için biz artık farklı konularda, farklı yörelere ait, farklı buluntulara ait tezler üzerinde de artık çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Üniversitenin şu anda henüz tam bir kendine ait kazısı olmadığı için böyle bir kazı yoğunlaşması, kazıda bulunan eserlerin üzerine eğilme fırsatımız şimdilik olmamakta. Ama ileride böyle bir kazı veya kazılar üzerinde çalışmalarını artırırsa eğer Dumlupınar Üniversitesi Arkeoloji Bölümü çalışanları, öğretim üyeleri, o zaman e, somut malzeme, orijinal malzeme üzerinde çalışmanın daha e, belki pratik anlamda daha değişik, daha yararlı ve e, daha işe yarar, daha ünik e, çalışmalar ortaya koyması da bizim için daha e, anlamlı olmaktadır. Şimdilik bu avantajımızı yitirdik ama bu ileride olmayacak anlamına gelmez. E, dediğim gibi e, burada bir tek belki sizi burayı seçmek için e, avantaj sağlayacak taraf dil puanı e, henüz e, baraj olarak konmadığı için e, diğer puanları e, elde etmiş e, arkadaşlarınız e, buraya gelip e, bu çalışmalara, yüksek lisans eğitimine başlayabilir. Ama şunu da unutmamak lazım. Eğer kariyer yapmak istiyorsanız, e, akademik kariyer yapmak istiyorsanız eninde sonunda bu dil puanını geçip e, yani ileride doktora çalışmalarına e, ya da doçentlik çalışmalarına da bu dil puanıyla devam etmeniz gerekecektir. Onun için baştan itibaren böyle bir e, veriyi kendinize edinmeniz sizin için yararlı olacaktır. Ya da buradaki yüksek lisans çalışmaları sırasında aynı tür dil eğitimini de geliştirebilirsiniz. Teşekkür ederim.